Komutanım, yolumuz ne yolu?
Şehitlik yolu.
Helal komutanım. Kızıl Elma'ya kadar devam. Komutanım.
Komando.
Sevgili asker abilerimiz, biz Denizli ile Pamukkale ilçesi Saadet Erkoğlu İlkokulu 2B sınıfı öğrencileri olarak haberlerde sıkça sizi görüyoruz. Sizin gibi nice kahramanların sayesinde huzurlu ve mutlu bir şekilde okulumuza gidiyoruz. Sizlerin ve ailelerinizin ne kadar zor şartlarda görev yaptığınızı sınıfımızdaki babası asker olan arkadaşlarımızdan görüyoruz. Bizler için nice zorluklara katlandığınızın farkındayız. Bizler de geride bıraktığınız emanetlerinize destek olmak amacıyla çalıştık, çabaladık. Okulumuzda düzenlenen kermeste satış yaptık, para topladık. Elde ettiğimiz parayı da siz asker abilerimize destek olmak amacıyla Mehmetçik Vakfı'na bağışlıyoruz. Ailesinden, memleketinden uzakta olan asker abilerimize bizlerden selam olsun. Allah sizleri korusun. Emanetiniz emin ellerde.